BinaApp, bina ve site yöneticileri için tasarlanan ve daire sakinlerinin de sistemden yararlanabildiği bina site yönetim programıdır. Programla alakalı bilgiye binaapp.com üzerinden ulaşabilir ve 30 gün ücretsiz deneyebilirsiniz. En uygun fiyat garantisini veriyoruz. Şimdi BinaApp'in nasıl kullanılacağını size göstereceğim. Üyelik girişi butonu ile üyeliğimize giriş yapalım. Üye değilseniz üye ol kısmından üye olabilirsiniz. Buraya telefon numaramızı ve şifremizi yazıyoruz. Giriş yapa basıyoruz. Oturumumuz açıldı. Burası uygulamamızın ana ekranı. Bu bölümde toplam bakiyeniz, toplam borcunuz, alınacak ödeme detayları, alınan ödeme detayları, online ödemeler, online bakiye yüklemeleri, yapılan ödemeler, yapılacak ödemeler, duyurular, iş takibi, istekler, şikayetler ve arızalar yer alır. Sol alt kısımdaki buton ile yeni ödemeler ekleyebilirsiniz. Alınacak ödeme, alınan ödeme, ekstra bakiye diye gidiyor. Ortadaki buton ile yeni bina kurulumu yapabilirsiniz. Eklenecek, eklenen, yeni bina yönet. Sağ alt kısımdan online ödeme taleplerini oluşturabilirsiniz. Sağ üst kısımdan sistemi yenileyebilir. Sol üst kısımdan ise menüye erişebilirsiniz. Gelelim uygulamanın kullanımına. Sol üst kısımda bulunan toplam bakiye bugüne kadar aldığınız tüm ödemelerin tutarıdır. Giderler otomatik olarak çıkmaktadır. Toplam bakiyenin üzerine tıkladığımızda birden fazla bina yönetiyorsanız detaylı olarak bakiyesini görebilir ve yine bina üzerine tıklarsanız grup dağılımını görebilirsiniz. Sağ üst kısımda bulunan toplam borç yapılacak ödemelerinizin toplamıdır. Yani ne kadar borcunuz var buradan görebilirsiniz. Üzerine tıkladığınızda binalara göre ayrılmaktadır ve bina üzerine tıkladığınızda gruplara ayrılmaktadır. Toplam bakiye ve toplam borç kullanımı bu kadar kolay. Şimdi alınacak ödemeler kısmından biraz bahsedelim. Alınacak ödemeler kısmına tıklıyoruz. Açılan bölümde tüm apartmanlar gözükmekte ve hangi apartmanda ne kadar alınacak ödeme olduğu yazmaktadır. Örneğin biz bu apartmanın alınacak ödemeleriyle ilgileniyoruz. Apartmana tıkladığımızda tüm alınacak ödemeler önümüze geliyor. Toplam alınacak ödeme sayısı ve toplam alınacak ödeme tutarı yazmakta. Ödemelerde bina ve daire sakini bilgileri, daire sakini telefon bilgisi, ödemenin ilgili tarihi ve ödeme tutarı yer almakta. Yukarı kısımdan binlerce alınacak ödeme olsa da hızlı arama yapabilirsiniz. Şimdi bir ödemeye tıklayalım. Ödemeyi silebiliriz, alındı yapabiliriz, icraya gönderebiliriz, parça ödeme alabiliriz ve dairenin diğer ödemelerini görebiliriz. Şimdi bu ödemeyi alındı yapalım ve ne kadar kolay olduğunu görelim. Bu kadar kolay ve basit. Şimdi bu kısmı kapatalım. Alınacak ödemeler sonrasında alınan ödemelere geçiş yapalım. Bu bölümde bina veya binalarla alakalı bugüne kadar aldığınız tüm ödemeler yer alır. Başlangıçta bina seçmenizi isteriz. Bir tanesini seçelim. Apartmanı seçtikten sonra alınan ödemeler listelendi. Yukarıdan isim, daire, apartman veya istediğimiz filtreye göre arama yapabiliriz. Alınan ödemelerin tüm detayları gözükür. Ödemenin üzerine tıkladığımızda ödemeyi silebilir ya da ödenmedi olarak değiştirebiliriz. Online ödemelere tıkladığımızda bugüne kadar daire sakinlerinin kendi üyelikleriyle sisteme giriş yaparak kredi kartı ile ödediği ödemeleri görebiliriz. Güncel çekilebilir bakiyem 3250 TL diye varsayalım. Yani daire sakinleri toplam 3250 TL değerinde online ödeme yapmış, aidat ve demirbaş bunlara dahil. Bu ödemeyi çekebilmek için banka bilgilerinizi WhatsApp yoluyla göndermeniz gerekmektedir. Bu tamamen güvenliğimiz açısındandır ve tek seferlik bir işlemdir. Çekilen kısımdan ise tüm çekim işlemlerimizi görebiliriz. Online bakiye yüklemeleri tıkladığımızda daire sakinleri kendi üyeliklerine giriş yaparak üyeliklerine bakiye yükleyebiliyor ve bu sayede siz onlara borçlandırma yaptığınızda otomatik olarak bakiyeden düşüyor ve ödeme ödendi oluyor. Bu sayede daire sakini tek bir bakiye yüklemesiyle tüm ödemeleri kontrol altına alabiliyor. Daire sakini örneğin 2000 TL bakiye yüklediyse siz 2000 TL bakiyeyi gün içerisinde çekebiliyorsunuz. Online bakiye yüklemeler kısmına hızlıca göz atalım. Buraya kadar toplam bakiye, toplam borç, alınacak ödemeler, alınan ödemeler, online ödemeler ve online bakiye yüklemelerini tamamladık. Şimdi alt tarafa geçebiliriz. Yapılan ödemeler kısmında bugüne kadar bina ile alakalı yaptığınız tüm gider ödemelerini detaylı olarak görebilirsiniz. Yapılacak bir bina gideri ödemesi varsa bunu kolaylıkla yapılacak ödemelerden görüntüleyebilirsiniz. Duyurular kısmından duyuru oluşturup duyurularınızı silebilirsiniz. Buradan ekle dediğimizde duyuru başlığına girip duyuru detaylarını ekleyip duyuru oluşturabilirsiniz. İş takibinden işlerinizi kolaylıkla takip edebilirsiniz. İstekler bölümünden daire sakinlerinin isteklerini kontrol edebilirsiniz. Şikayetler bölümünden aynı şekilde daire sakinlerinin şikayetlerini yönetebilirsiniz. Son olarak arızalar bölümünden daire sakinlerinin arıza bildirimlerini kontrol edebilirsiniz. Şimdiye kadar BinaApp'in %30'unu öğrendik. Şimdi ise ödeme ekleme, daire borçlandırması, alınan alınacak ödemeler, gider ödemeleri, bina kurulumu ve diğer özelliklere geçiş yapalım. Videonun başında bahsettiğim sağ alt menüden online ödeme talebi oluşturacağız. Bir telefon numarası, isim, tutar ve ad soyad girin. Kişiden online olarak ödeme talebinde bulunun. Kişinin cep telefonuna anında bir SMS gider ve kişi online olarak SMS üzerindeki linkten ödemesini yapabilir. Siz de bakiye bölümünden bakiyenizi çekebilir, talepler bölümünden taleplerinizi kontrol edebilirsiniz. Bu kadar kolay. Gelelim bina ve daire kurulumuna. Örneğin yeni bir bina ekliyoruz. Hemen alt orta kısımdaki bina simgesine tıklıyoruz. Sol üst kısımda bulunan ekle ile yeni bir bina ekleyelim. Bina ismini örnek yapıyorum. Daire sayısını 2 yazıyorum. Çünkü daire bilgilerine gireceğiz. Gördüğünüz gibi yeni binamız ekranımıza geldi. Binamıza tıklayalım. Eklenecek kısmından dairelere ekleyelim. Düzenle kısmından düzenleme işlemlerini yapabiliriz. Ya da hiç daire yokken düzenle kısmından binayı silebiliriz. Bu kadar basit. Şimdi ödeme nasıl eklenir bu konuda bilgi alalım. Sol alt kısımdan tüm ödeme ekleme işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Şimdi birlikte apartmandaki tüm dairelere aidat borcu yansıtalım. Alınacak ödeme ekle diyorum. Binamı seçiyorum. Bu kısımdan bütün dairelere göndereceğim için hepsini seç diyorum. Alınacak ödeme, aidat ödemeleri, aidatımız örnek veriyorum 50 TL. Ödeme detayına istediğinizi yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi daire sakinlerine bilgilendirmemiz gitti. Menü kısmından gün ekle ile birlikte minimum 3 ay, maksimum 1 yıllık lisans satın alımı gerçekleştirebilirsiniz. Tüm veriler güvenliğiniz adına 15 dakikada bir yedeklenir.
BinaApp yenilikleri hakkında bu bölümden bilgi alabiliriz. BinaApp kullanım kılavuzu hakkında bu bölümden bilgi alabiliriz. Soru cevap kısmından uzmanlara soru sorup diğer soruları görebilirsiniz. Destek talebi kısmından talep açabilir, taleplerim kısmından taleplerinizi kontrol edebilirsiniz. Canlı destek bölümünden isim, telefon ve mesajınızı yazarak canlı sohbete bağlanabilir, destek alabilirsiniz. Videolar kısmından kurulum, ana ekran, kullanım metinleri hakkında videolar izleyebilirsiniz. Tema kısmından tema rengimizi değiştirebiliriz. Toplu SMS kısmından otomatik SMS sistemi ile birlikte bilgi alabilir, bu kısmı kullanabilirsiniz. Toplu SMS bölümünde toplu SMS gönderebilirsiniz ve gönderdiğiniz mesajlara bakabilirsiniz. SMS satın al bölgesinden SMS hakkı ve kredisi satın alabilirsiniz. Menünün alt kısmında diğerleri bölümünden otomatik faiz. Otomatik faizde faiz sistemini açıp kapatabilirsiniz. Aylık faiz oranını yükseltebilir, faizler bölümünü inceleyebilirsiniz. Otomatik aidat bölümünde otomatik aidatınızı açabilir, kapayabilir, bilgilendirme kısmına göz atabilir, işleyişi inceleyebilirsiniz. Toplayıcı sisteminde toplayıcı ekleyebilir, toplayıcıların ne kadar aldıklarını ve toplayıcıların hepsini burada görüntüleyebilirsiniz. Kullanıcı hareketleri bölümünden daire sakinlerinizin program üzerinde neler yaptığını görebilirsiniz. Hizmetler, firmalar kısmında hizmet ve firmaları kontrol edebilirsiniz veya ekleyebilirsiniz. Teklif al bölümünden temizlik, boya, tadilat, asansör ve benzeri işlerde firmalardan en uygun teklifi alabilirsiniz. Bu işlem ücretsizdir. İlanlar kısmından diğer yöneticilerin ilanlarını görebilir, onlara ulaşabilirsiniz. İcralar bölümünden bütün icraları kontrol edebilir ve bilgi alabilirsiniz. Son olarak hareketlerim kısmından bütün hareketlerinizi görebilirsiniz.